Orkun ve Eki'ye hoş geldiniz. Nerelerdesiniz ya? Bir süredir yoksunuz. Değil mi? Bir süredir görüşemedik. Her videonun girişinde gerçekten neden video çekmediğimi anlatmaktan <laughs> çok sıkıldım. Ve her seferinde de hayır tekrar video koyacağız, hayır aksatmayacağız demekten de çok sıkıldım. Bazen aksatıyoruz, bazen aksatmıyoruz. Ana kanal daha yoğun, o yüzden yapacak bir şey yok. Bugün sizlere yapay zekayı günlük hayatımda nerelerde kullanıyorum, günlük hayatta en çok nerelerde hayatımızı kolaylaştırabilir 10 farklı kullanım alanını göstereceğim. Şimdi öncelikle bard.google.com adresine gidiyoruz. Tamamen ücretsiz kullanabiliyoruz Bard'ı ve tamamen Türkçe olarak kullanabiliyoruz. Mobilden de kullanabiliyoruz, bilgisayardan da kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle Bard ne derseniz Google'ın geliştirmiş olduğu bir yapay zeka dil modeli. Önümüzdeki günlerde de daha da ilerlediğini göreceğiz. Çünkü Google geçtiğimiz aylarda yaptığı duyurularda yeni bir dil modeli geliştirdiği, bu dil modelinin adının Gemini olduğunu ve Bard'ın içerisinde de entegre olacağını söyledi. Hatta Gemini'nin Ultra diye daha da iyi bir modeli var. Henüz kimsenin kullanmadığı çünkü açılmadı. O da Bard'ın içine gelirse çok daha farklı şeyler görüyor ve konuşuyor olacağız. Güzel. Peki mesela hocam hiç yapay zeka kullanmadınız, yapay zekayı nerede kullanabileceğinizi bilmiyorsunuz. Bu video size yardımcı olacak ama genel olarak şöyle düşünün. Google'da arama yapacağınız ve sonuç alamayacağınız çok komplike bir sorunuz var. Bunu yapay zekaya Bard'a sorduğunuz zaman çok güzel sonuç alabiliyorsunuz. Şimdi ilk kullanım alanımız çok güzel şarkı sözleri yazıyor. Yani kreatif olduğu için ve böyle milyonlarca aynı şeyden üretebildiği için ben oturup sıfırdan bir şarkı söz yazarı olsam sıfırdan bir şarkı sözü yazacağıma yapay zekaya şarkı sözü yazdırırım. Beğenmezsem şöyle revize et, beğenmezsem içine şunu ekle, daha kısa yap, daha uzun yap, eğlenceli yap gibi yapacağım yönlendirmelerle milyon tane farklı alternatif şarkı sözü alıp kendi şarkıma hangisi daha çok uyuyorsa onu seçebiliyorum. Yapay zekanın aslında en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Yani yazıdan görsel oluşturduğumuz noktada da bir tasarımcı ile bir grafikerle farkını şöyle düşünebiliriz. Şimdi ben bir grafikerle çalıştığım noktada atıyorum YouTube kapak fotoğrafı yaptıracağım. Adam 3 gün uğraşıyor, 4 gün uğraşıyor, bir tane tasarım yapıyor. Ama yapay zeka ile ben bu tasarımı yaptığım zaman saniyeler içerisinde yüzlerce, binlerce farklı tasarım alıp içerisinden seçebiliyorum. Aslında benim yapay zeka kullanmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Milyonlarca üründen oluşan bir katalog içerisinden istediğimi seçebiliyor olmam. Şimdi şarkı sözü yazdıracağız. Bizim ofise <laughs> maalesef geç geliniyor. Böyle bir derdimiz var. Ofisimize yeni bir jingle oluşturacağız o yüzden. Ofise sürekli mesai saatinden sonra gelen arkadaşlarımıza bir şarkı sözü yaz diyorum. Bakalım bize ne şarkı sözü verecek. Evet, <laughs> sözlerimiz geldi. Bu arada Bard kullanırken mesela sonucu beğenmediğiniz zaman şuradan diğer taslakları gör dediğinizde burada farklı taslaklarla farklı sözler de seçebiliyorsunuz. Mesela birinin cevap verme şekli size daha uygundur. Onu seçebilirsiniz. Onu da mutlaka kontrol etmekte fayda var. Ha yine bir de Bard kullanan insanların çoğu bilmediği özelliklerden bir tanesi de aşağı indiğinizde burada yanıtı değiştir diye bir özellik var. Yanıtı daha kısa yapabiliyoruz, daha uzun yapabiliyoruz, daha basit, daha gündelik dil ya da daha profesyonel dile çevirebiliyoruz. Bunu da mutlaka kullanın.
Ayrıca burada bir iyi yanıt kötü yanıt tuşu da var. Bütün yapay zeka modelleri aslında verdikleri cevapları insanlardan feedback alarak bu iyi bir yanıt mı kötü bir yanıt mıyı puanlatarak daha iyi sonuçlar vermeye eğitiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani burada her zaman ben çıkan sonuçlara iyi yanıt ya da kötü yanıt diyorum ki yapay zeka modelleri daha hızlı gelişsin. Buna da RLHF deniyor. Reinforcement Learning from Human Feedback diye. Şu an yapay zeka modelleri böyle geliştiriliyor. Yapay zeka insanlara sonuçları veriyor ve insanlar da bu iyi, bu kötü, hayır abicim şöyle bir cevap olsaydı diyerek yapay zekanın daha iyi sonuçlar vermesine yapay zekayı eğitiyor gibi düşünebilirsiniz. Şarkı sözlerimiz. Ofise bakıyorum, herkes çalışıyor. Sen hala gelmedin. Saat oldu 2. Herkes işini bitirmeye çalışıyor. Sen hala gelmedin. Saat oldu 3. Güzel, bayağı lirik bir şiir olmuş bence. Şuradan sesli de dinleyebiliyoruz. Bunu ne yapabilirim? Ben gittim bununla başka bir yapay zeka kullanarak bir şarkı yaptım. Rap bir şarkı yaptım. Hiçbir sözü ben söylemedim. Şarkıyı ben yapmadım. Tamamen sıfırdan yapay zekam sağ olsun.
Ofise bakıyorum, herkes çalışıyor, sen hala gelmedin. Saat oldu ki herkes işini bitirmeye çalışıyor, sen hala gelmedin.
Ya Çağlar, bu şarkı sana. 10 saat loop'ta dinleyerek cezalandırılacaklar. <laughs> Ben şimdi bunu şarkı sözü yazdırmak için kullandım. Ama mesela bir sevgiliniz var, çok sevmediğiniz ve ona özür mesajı yazmaya üşendiğiniz paragraflarca. Giriyorsun hocam. Diyorsun ki ben sevgilimle şu sebepten dolayı kavga ettim. Onun adı bu, benim adım bu. Şu kadar yıldır beraberiz. İlişkinle ilgili birazcık detay veriyorsun. Sonra diyorsun ki Ahmet'ten Ayşe'ye özür mesajı yaz. Ayşe'cim selamlar. Senden çok özür dilerim. Bilmem ne, çok güzel bir özür mesajı veriyor. Ya da doğum günü mesajı yazacaksınız. Yine çok sevdiğin bir arkadaşın değil ya da vaktin yok, böyle tak tak yazman lazım bir şey. Hemen yazdırıyorsun doğum günü mesajını, gönderiyorsun. Deftere aldığımız notları dijitale çevirebileceğimiz bir yöntemimiz var. Burada bir kullanım alanımız var yine. Ben bunu çok fazla kullanıyorum çünkü ben manuel not almayı seven bir insanım. Normal deftere not alıyorum ama dijitalde de olsun istiyorum ki o defterimi kaybettiğim zaman notlarıma tekrardan ulaşabileyim. Yüzlerce kağıda not yazdım. Hepsini dijitale çevirdim ve bir yerde tutuyorum. Daha sonra atıyorum geçen yıl Eylül ayında bir toplantıda konuştuğumuz bir içerik fikrini hatırlamak istiyorum. Çat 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 search yaparak bulabiliyorum. Ama defterde olduğu zaman defterde maalesef CTRL F yapamadığımız için bulamıyorum. Şimdi mesela örnek bir fotoğraf aldım burada. Bir Türkçe dersinde bir deftere yazılmış bu gördüğünüz gibi. Dedim ki ben bana yazı metnini ver ve bu yazıyı İngilizceye çevir. Yani hem metin olarak alabiliyorsunuz hem alırken bir yandan istediğiniz dile de çevirebiliyorsunuz. Mesela bunu şeyde de kullanabilirsiniz. Yazısı okunmayan insanlar. Mesela benim dedem doktor. Asla hiçbir yazdığını okuyamam.
Sinemayı anlatıyorum şeye ya, bilgisayara. Bu şöyle oluyor, bu böyle oluyor, bilmem ne oluyor diye. Ana bu ne oluyor dedim ya.
Geçen bana bir mektup yazmış kendisi. Onu anlayamadığım için yapay zeka yardımıyla dedemin yazısını okunaklı hale getirdim. Ne yapmış? Burada işte bütün metni zaten olduğu gibi vermiş. Sonra aşağısında da İngilizce çevirisini vermiş. Çok güzel, yine kullandığımız alanlardan bir tanesi. Reçete, doktora gittin, reçete verdi. Yapıştır buraya. Şu an işte ben bunu basit bir ders notunda kullandım ama ne bileyim sınıfta bir derste notlarınızı almışsınızdır. Anlamadığınız bir yer vardır. Direkt yine onun fotoğrafını çekip Bard'a atarak işte şu konuyu anlamadım derseniz o size o konuyu anlayana kadar yardımcı olacaktır. Eğer yine anlamazsanız seviye düşürerek kendinizi anlattırabilirsiniz. Mesela ne bileyim lise 1'desinizdir. Ortaokul öğrencisini anlatırmış gibi anlat derseniz bir düşük seviyeden anlatır. İlkokul öğrencisini anlat dersen daha da düşük seviyede anlatır ve o konuyu muhakkak anlarsınız. Aynı şekilde de ne bileyim ders planı oluşturmanız gerekiyor ya da ödev yapıyorsunuz. Ödevler konusunda yardım almanız gerekiyor. Ya da elinde bir çalışma kağıdı var, sorular yazıyor, cevaplar boş. Senin de vaktin yok. İşte o sıra o akşam çok fazla oyun oynamışsın. Ertesi sabah ödevini yetiştirmen gerekiyor. Gece yatmadan önce aklına gelmiş, fotoğrafını çekiyorsun, atıyorsun. Sorunun cevaplarını alıyorsun, yazıyorsun, birazcık değiştiriyorsun. Benden duymadığını söylüyorsun sorana da bunu. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi kendi ayağıma sıkacağım bir kullanım alanım var. Bunu daha çok lütfen YouTube'daki eğlence videolarında kullanmayın da daha böyle eğitici, öğretici videoların metinlerini Bard'a atıp özetini isteyebilirsiniz. Bu sayede video atıyorum 2 saatlik bir podcast videosu var ya da 2 saatlik bir seminer videosu var. Siz bunu izlemek istemiyorsunuz. Bard'a atıyorsunuz. Bard size özetini çıkıyor. Sadece bir sayfa özet okuyabiliyorsunuz. Ya da 3 sayfa özet oluştur dersen 3 sayfa özetini okuyabiliyorsun. Ya da o videonun içerisinde sadece seni alakadar eden tek bir konu var. O konuyu yazıp o konuyla ilgili kısımları çıkartabiliyorsun ve sadece o konuyu okuyabiliyorsun. Ben çok seviyorum. Çok da kullanıyorum. Şimdi ben benim bir videomda göstereceğim ama lütfen benim videolarımda yapmayın ki yani videonun özeti çıkarsa izlemezsiniz. Saçma sapan bir şey olur. Şimdi mesela İzmir'de 0 TL ile bir gün geçirmek videosu. Şimdi videoya giriyoruz. Videonun önce transkriptini almamız lazım. Yani videonun içinde konuşulan bütün kelimeleri, bütün altyazıyı almamız lazım. Bunu nasıl alıyoruz? Videonun açıklama kısmına tıklıyoruz. Herhangi bir videonun. Orada konuşma metni kısmında transkripti göster var. Transkripti göstere basıyoruz. Burada bize sağ tarafta bir konuşma balonu açılıyor. Türkçe altyazıların hepsi süreleriyle beraber verilmiş. Şimdi geliyoruz bunu. En yukarıdan tutuyoruz. Altyazımızı buradan alıyoruz, kopyalıyoruz. Hemen Bard'a dönüyoruz. Bard'a aşağıdaki metin bir YouTube videosunun metni, bana özetle diyorum. Sonra da kopyaladığım metni yapıştırıyorum. Evet, diyor ki özet. Orkun İzmir'deki çocukluk evini ve anneannesini ziyaret ediyor. Doğru. Anneannesiyle birlikte eski fotoğrafları ve eşyalarını inceliyor. Doğru. Anneannesinin odasında dedesinin bilgisayarın eski fotoğraflarını görüyor. Doğru. Bu bayağı şey vermiş burada. Detaylar var yine. Anneannesiyle birlikte yemek yiyen Orkun anneannesinin yaptığı yemeklerin çok lezzetli olduğunu söylüyor. Vallahi çok lezzetli. Doğru demiş. Evi gösteriyor. Eski fotoğrafları gösteriyor. Bisikletle karşıya geçmeye çalışıyor. Bak videonun bir de eleştirel yorum yapmış. Ulan sen beni eleştiriyor musun bir de? Videonun olumlu yönleri şu şekilde sıralanabilir.
Orkun samimi ve eğlenceli kişiliği yansıtıyor. İzmir'in güzelliklerini tanıtıyor. İzleyicileri nostalji yaşatıyor. Çok güzel. Ulan bütün videonun sırrı ortaya çıktı. Bazı yerlerde video biraz uzun kalıyor. Aferin lan. Doğru, bana da biraz uzun gelmişti ki videoyu biz bayağı kısaltmış olmamıza rağmen bana yine biraz uzun gelmişti video. Bard da bize aynı şekilde katılıyor. Mesela bunu nerede kullanabilirsiniz? Bir videonuz var. Bak daha YouTube'a yüklemedin. Videoyu YouTube'a liste dışı olarak yükle. Aşağı in, transkriptini al. Bard'a yapıştır, özetle ve eleştirel yorum yap de. Video uzun mu kalmış, nereleri uzun kalmış sana söyleyecek. Bunu alıyorsun, sonra dönüyorsun kurguda. Tamam şuraları kısaltayım, buraları kısaltayım diyorsun. O zaman YouTube'a canlı olarak yüklüyorsun ve çok daha iyi bir video olmuş oluyor. Bu benim hayatta yaşadığım en çok problemlerden bir tanesi. Sosyal medya kullanımımda, özellikle Instagram'da fotoğrafı koyarken ne caption yazayım bilmiyorum. Caption özürlüsüyüm. Burada da fotoğrafları koyduğumuz zaman bu fotoğraf için Instagram'da paylaşılmak üzere bir caption oluştur, bir açıklama oluştur diyebiliyoruz. Ama bunu şu an için insan yüzlerinin olduğu fotoğraflarda yapamıyoruz. Objelerde, bitkilerde, nesnelerde, ne bileyim manzara fotoğraflarında çok rahat yapabiliyoruz. Bizim tavuğun şöyle bir fotoğrafı vardı. Buna bir caption oluşturmasını istedim. Ben bu fotoğraf için komik ve kısa bir caption yazar mısın? Köpeğin adı tavuk dedim. Tabii işte birkaç fikir. Tavuk sahibine ben artık büyüdüm, artık çocuk değilim, yemek masasında benim de yerim var diyor. Tavuk artık yemeklerimi kendim seçmek istiyorum diye düşünüyor. Bir gün ben de bu masada oturup yemek yiyeceğim diye hayal ediyordu ve o gün sonunda geldi gibi örnekler yazmış. Güzel captionlar bunlar ama işte çok şakacı olamadı henüz yapay zekalar. Şaka özelliği hiçbir yapay zekada maalesef çok iyi değil. O yüzden bunları kullanırdım ya da böyle alırdım, birazcık değiştirip o şekilde kullanmayı tercih ederdim. Şimdi iş arıyorsunuz, iş başvurusu yapıyorsunuz ama her şirkete özel bir oturdum niyet mektubu yazacağım, nasıl yazayım uğraşmak istemiyorsunuz. Çok güzel bir kullanım yöntemimiz var. Şimdi biz bir tane burada sahte bir CV hazırladık. Böyle bir CV'niz olduğunu düşünün. Kendi CV'nizi koyup şu şirkete başvurmak istiyorum, bana bir niyet mektubu yazar mısın dediğin zaman senin önce CV'ni tarıyor. Burada çalışmış, burada çalışmış, şu title'la çalışmış, şu pozisyonda çalışmış. Bunların hepsini alıyor bir kenara, aklında tutuyor. Sonra diyor ki tamam, şu şirkete niyet mektubu yazmak istiyor. Daha önce şunu yapmıştı, onu koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım. Kendi tecrübelerinle beraber aslında çok güzel bir niyet mektubu yazıyor. Mesela biz burada işte demişiz ki marketing manager olarak çalışmış Ork Stüdyo'da 2032 yılından günümüze kadar çalışmış. İyi. 2048 günümüz bizim anladığım kadarıyla. Creative Director olarak çalışmış. İşte skill'leri bunlar, konuştuğu diller bunlar, referansları bunlar, özeti bu gibi. Şimdi dedik ki burada bir havayolu firmasına marketing manager pozisyonu için başvuruda bulunacağım. Bana bir niyet mektubu yazar mısın? Önceki referanslarımı da kullanarak. CV'm aşağıdadır. Havayolu şirketin adını burada kendiniz yazıyorsunuz. Şirketindeki bir şey pozisyonu için başvuruda bulunmak istiyorum. 7 yılı aşkın dijital pazarlama deneyimim var ve havacılık endüstrisinde başarılı bir kariyer inşa etmeye de kararlıyım. Güzel. Geçmiş iş deneyiminin olduğu şirkette şu şekilde çalıştım. Pazarlamada çalıştım bilmem ne. Üniversitenin bilmem ne bölümünden mezun oldum. Referanslarım güçlü çalışma etiğime, liderlik becerilerime ve müşteri odaklı yaklaşımıma tanıklık edebilir. Bilmem bilmem ne, gayet güzel aslında bir metin yazmış. Biri bana bu şekilde iş başvurusu yapsa güzel.
Lan seninki AI değil mi? Niyet mektubun.
Biraz.
Ya bak anlıyorum. AI ile iş başvurusu yapan adamı anlıyorum. Bizim Mustafa staj başvurusu yaparken bir niyet mektubu yazmıştı. Dedim bu AI ile yazılmış. Biraz diyor bir de. Biraz AI mi var oğlum? Böyle siz de kullanın işte, o yüzden. Tavsiye ederim. Yani CV'niz de yoksa bu arada CV'nizi oluştururken de yine buradan ipuçları alabilirsiniz. Şu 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 şirketlerde çalıştım, şu şu eğitimleri aldım, şu okulda okudum diye bir paragraf yazsanız, CV oluşturmak istiyorum deseniz tamam CV'nize şunları şunları yazın diye bir sonuç alırsınız. Sonra kendiniz bir PDF'ten editleyerek CV'nizi oluşturabilirsiniz. Şimdi diyelim ki hocam gün içerisinde farklı farklı yemekler yiyoruz ve yediğimiz yemeklerin kalorisini takip etmek istiyoruz. Çünkü diyet yapıyoruz, yediklerimize dikkat ediyoruz. Senin derdin belli. Hocam bak giriyorsun bir tane Bard'da bir tane chat oluşturuyorsun, tamam, ama o chat'e başka hiçbir şey atmıyorsun. Sadece yediğin, ne yiyorsan, ne içiyorsan fotoğrafını çekiyorsun, atıyorsun oraya, diyorsun ki atıyorum baklava yedin. Baklava kaç kaloridir diyorsun. Sana kalorisini veriyor. Sen her fotoğraf için onu atıyorsun. Bir ay sonra mesela 300 öğün yemek yedin. Hepsi o chat'in içerisinde duruyor. Sen diyebiliyorsun ki ben bu ay toplam kaç kalori yedim? İşte bu ay en çok kalorizli olan besin ne yemişim? Diyor ki sana bak baklava yedim Furkan, Allah cezanı versin Furkan diyor. Ben şimdi buraya baklava koydum ama baklavadan baklavaya göre değişir. Yani bir adam içine 3 kilo fıstık koymuştur. Biri 1 kilo fıstık koymuştur. Biri biraz yağ koymuştur. Diğeri daha çok yağ koymuştur. Nereden bileyim ben hangi baklava kaç kalori? O yüzden ortalama bir fikir veriyor aslında size. Bizim böyle ofiste kullanmadığımız ya da yarım yamalak kullandığımız alanlarımız var. Mesela dedik ki şu içerideki depomuzu depo yapmayacak olsak nasıl kullanabilirdik? Ne yaptık? Deponun fotoğrafını çektik. Burası eskiden depo olarak kullanılıyordu. Eğlenceli bir alana çevirmek istiyorum. Fikir verir misin dedim. Çok güzel sonuçlar verdi. Oyun odası yapabilirsin dedi. Raflar, oyuncak, masa koyabilirsin dedi. Sinema salonu yapabilirsin dedi. Çok güzel, isterim. Ki ben mesela buradan sinema salonunu seçsem sinema salonu ile ilerlemek istiyorum. Yardımcı ol bana desem tamam diyecek. Şu masayı kaldır, onun yerine şöyle bir şey koy. İşte duvarı şu renge boya gibi yönlendirmeler de yapacak. Şu an hani başındayız gibi düşünün. Müzik odası olabilir dedi. Spor salonu olabilir dedi. Hepsi yapmak isteyeceğim şeyler. Hatta benim şu an yeni taşındığım evde de böyle küçücük bir tavan arası böyle bir çatı katı deposu var. Oraya da yine yapay zekadan destek alarak bir alan yapmak istiyorum. Böyle ne bileyim sinema alanı gibi düşünün ya da PlayStation köşesi gibi düşünün ama daha güzel fikir çıkarsa buradan onda da değerlendiririm yine. Güzel. Şimdi yine benim en çok kullandığım, en sevdiğim kullanım alanlarından bir tanesi, ya yazılımcısınız, kendi yaptığınız işlerde yapay zeka kullanmak istiyorsunuz ya da yazılım öğrenmek istiyorsunuz ve nasıl başlayacağınızı bilmiyorsunuz ya da elinizde bir kod var ve bu kodu nasıl açıklayacağınızı, ne işe yaradığını bilmiyorsunuz. Bir kısmını anladınız, bir kısmını anlamadınız. Olabilir. Ne yapıyoruz burada? Python kullanarak yazmış olduğum kod kütüphanesinden bir iki satır kod var. Bu kodu tamamen buraya yapıştırıyorum ve aşağıdaki kod ne işe yarıyor detaylıca açıklar mısın dediğim zaman bana fonksiyon fonksiyon ne yaptığını anlatıyor. İşte process video fonksiyonu görevi yüklenen bir video Dosyasını işleyerek analiz etmek veya dönüştürmek için kullanılır. İşte dosyayı kaydet, inen bir video dosyası indiriyor, onu kaydediyor. Sonra başka bir fonksiyon çalışarak videoyu analiz ediyor. İşte hata yönetimi için bu süreçte bir hata olursa raise komutuyla hatayı göster gibi şeyler var aslında. Çok daha güzel. Mesela bunu yine anlamadınız. Yemek yapmakla çok ilgileniyorsunuz ve çok hakimsiniz. Buraya girip şey de diyebilirsiniz. Bana bu kodu bir yemek tarifiymiş gibi açıkla derseniz yemekle aranız iyiyse çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ben genelde kodları kendime yemek tarifi olarak açıklatıyorum. Çok daha basit oluyor <laughs> ve çok net anlayabiliyorum. Mesela hocam diyelim bir YouTube'da içerik üreticisin. Sana markadan bir brief geldi. Bizim ürünümüz şu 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 şudur diye bir sana metin geldi. Sen bunu bir videonda esprili bir şekilde duyurmak istiyorsun. Biz bunu uydurduk tabii ki. Ork Teknoloji diye bir marka var. İşte rakip firmalardan daha iyi 7/24 müşteri temsili hizmeti Ork Teknoloji ile 10 yıla kadar tüm ürünlere garanti falan sıktık bir şeyler buraya. Kampanya ile ilgili bilgi uydurduk aslında. Markadan gelen brief görselde duruyor. Bir video içeriğinde bunlardan bahsetmem gerekiyor. Eğlenceli ve uygun bir metin hazırlar mısın? Esprili olsun dedik. Bak video içeriğinde diyor ki Ork Teknoloji'nin sloganı olan teknoloji değil, Ork Teknoloji ile başlayabilirsiniz. Ork Teknoloji'nin faydaları ve ürünün kalitesini anlatmaya başlayabilirsiniz. İşte 7/24 müşteri temsilcisi aslında burada bir özetlemiş ama sonrasında bir espriler kısmı vermiş. 7/24 müşteri temsilcisi hizmeti için Ork Teknoloji'nin müşteri hizmetleri o kadar iyi ki gecenin bir yarısı uyuyakalırsanız bile sizi uyandırırlar. Komik mi bu? Orkun koduyla %99 indirim için Orkun koduyla 1000 TL'ye kadar olan alışverişlerinizde %99 indirim kazanabilirsiniz. Yani neredeyse bedava alışveriş yapabilirsiniz. Biz tabii zararına bir satış yapmış oluyoruz burada ama bizim verdiğimiz metinde böyle zaten. Yine videonun sonunda işte nasıl bir yönlendirme yapabiliriz? İzleyicileri müşterinin sitesine nasıl yönlendirebiliriz? Bu konularda da bize hep yardımcı olmuş. Gayet güzel. Yani bir başlangıç noktası olarak en azından böyle beyin fırtınası yapacağınız zaman buradan aldığınız fikirleri de kullanarak bir şeyler oluşturabilirsiniz. Evet, yine benim en çok kullandığım yöntemlerden bir tanesi. Ben Bard'ı kişisel muhasebecim olarak da kullanıyorum. Burada bir chat oluşturuyorum ve o chat'e sadece yediğim, içtiğim, satın aldığım ürünlerin fişlerinin fotoğrafını çekip koyuyorum. Böylece ne yapabiliyorum? Şimdi bir ay boyunca 50 tane alışveriş yaptım diyelim bunun yemeğiyle, ürünüyle, bilmem nesiyle. Bir ayın sonunda gidip diyebiliyorum ki yemeğe ne kadar harcama yapmışım, teknoloji için ne kadar harcama yapmışım, hangi harcamalardan kısabilirim? Ve bunu bir yıl kullandığınızı düşünün aynı chat'i. Bir yıl boyunca yaptığınız bütün harcamalarla ilgili istediğiniz soruyu sorabiliyor olacaksınız. Yani bir şey gibi düşünün. Bankanızın içinde bir AI chatbot'u var ve bununla ne harcama yaptım, nasıl harcama yaptım, nereden kısabilirim gibi şeyleri de konuşabiliyorsunuz. Mesela bak burada birinci chatte direkt bir restorandan 640 liralık yemek yemişim. Bunu koyuyorum. Aynı zamanda buradaki yaptığınız harcamaların özetini Google e-tablolara da aktarabiliyorsun. Burada aşağıda önermiş bana. Bir alışveriş yaptım daha diye fiş koymuşum burada. 2418 lira.
Kahve içtim, onu da koymuşum. Şu an burada 3 tane fiş olduğu için 3 tane fişin detaylarını görebiliyoruz ama siz 50 tane koyarsınız, 100 tane koyarsınız. Ben bu şekilde kullanıyorum. Kendi fişlerimi göstermek istemediğim için tabii ayrı bir burada konuşma oluşturdum bunun için. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet, ben günlük yapay zekayı genelde bu alanlarda kullanıyorum. Tabii ki çok fazla farklı şeylerde de kullanıyorum ama böyle bu videoda istedim ki gerçekten genel kullanım alanlarından bahsedeyim. Çünkü hepimizde şöyle bir izlenim var. Evet, bir yapay zeka var ama ne yapacağımızı, nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Ben de istiyorum ki herkes yapay zekayı hayatının bir parçası haline getirsin ve bir kişi 10 kişilik işi çok daha kısa sürede yapabilsin. Çok daha verimli, çok daha optimize çalışabilelim. Daha az çalışabilelim. Haftada 7 gün değil de ne bileyim 5 gün, 4 gün, 3 gün çalışabilelim ki dünya da buraya gidiyor zaten. Siz de bard.google.com adresine gidip Bard'ı deneyebilirsiniz. Deneyimlerinizi de mutlaka yorumlarda paylaşın. Linkini de açıklama kısmına bıraktım. Haydi gidiyorum. See you.